Demek ekiptekilerden biri seni Vahap'a ispiyonladı. Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Neden yapsınlar ki böyle bir şey?
Niye yapmasınlar?
Üçü de seviyor şimdi.
İşte tam da bu yüzden. Üçü de yapabilir. Vahap yeni patron. Ne de olsa. Kusura bakma İpek hocam. Yani herkes patronla arası iyi olsun ister, öyle değil mi hocam?
O zaman kim olabilir? Mehmet Ali olabilir mi? Hatırlıyor musunuz daha önce gelip seni bana şikayet etmişti. Bu bebek katındaki salgın yüzünden.
Bence Zeynep olabilir.
Aa, niye o?
Doğrucu Davut. Panik. Şimdi Vahap bunu kenara çekse şu kadar zarar ediyoruz. O parayla bu kadar hasta kurtulurdu derse ne tepki verecek ben kestiremiyorum.
Yok yok, o hocasının öyle bir şey yapmaz.
Bence Emre. O yaptı.